Dikenli çalı ağacı. Bu ağaç keçiler için, davarlar için çok iyi bir besin kaynağıdır. Bununla beslenen keçiler, davarlar, yani ikisi de aynı, daha iyi besinlidir. Çok faydalı bir ağaçtır keçiler için. Yani satıcı der ki benim davarım, benim keçim çalıyla beslendi. Bunu söyletecek kadar değerli bir ağaçtır keçiler açısından. İyi bir besin kaynağıdır.